Kıymetli arkadaşlar, bildiğiniz üzere birkaç gün sonra yeni bir yıla hep birlikte adım atacağız. Bir yılı daha sevinciyle, hüznüyle geride bıraktık. Gönül isterdi ki 2021 yılını hatırlarken sevinçlerimizi, umutlarımızı, mutluluklarımızı konuşalım. Ama maalesef büyük oranda bunu başaramadık. Küresel bir salgının yanında içinde bulunduğumuz ekonomik kriz gibi etkenler sebebiyle zor bir yılı geride bıraktık. Ne yazık ki 2021 yılında umutlar karamsarlığa, beklentiler hayal kırıklığına dönüştü. Ama biz gelecek adına umutlarımızı yitirmiyoruz. Geleceğe dair ümit varız. Çünkü bizim inancımızda ve ahlakımızda ümitsizliğe ve yese asla yer yok. Ne diyordu dün vefatının seneyi devriyesi olan merhum milli şairimiz Mehmet Akif? Atiyi karanlık görerek azmi bırakmak, alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. İş bitti, sebatın sonu yoktur deme, yılma. Ey milleti merhume sakın yese kapılma. Geleceği karanlık görerek azmimizi bırakmayacak, güzel günlerin, aydınlık yarınların inşası için canla başla bundan önce olduğu gibi bundan sonra da çalışacağız. İnşallah 2022 yılı yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünyanın kurulmasına yönelik adımların atıldığı bir yıl olacak. Saadet Partisi olarak büyük atılımların gerçekleştirdiği bir sürece hep beraber şahitlik edeceğiz. 2022 yılına adım atarken Cenab-ı Allah'tan niyazımız yeni yılın ülkemiz ve tüm insanlığın saadetine vesile olması, sorunların çözülmesi, sağlık ve sıhhat içerisinde bir yıl geçirmemizdir. Bu duygu ve düşüncelerle tüm milletimizin yeni yılını tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlar, sayıları genel nüfusa göre %1'i bile teşkil etmeyen ekonomik açıdan güçlü ve nüfus sahibi olanların dışında kalan %99'luk insanlık alemi maalesef en temel insan haklarının dahi ihlal edildiği bir ortamda yaşıyorlar. Özellikle 21. yüzyılın başlarından itibaren dünya genelinde özgürlükçü politikalar yerini maalesef güvenlik önceliği kisvesi altında baskı ve dayatmalara terk etti.
Bunun tabii sonucu olarak da demokrasi, adalet, eşitlik ve özgürlük gibi değerler ciddi anlamda aşındığı gibi güce ve sertliğe dayalı yönetim anlayışını benimseyen yöneticiler sahnenin en ön saflarında yer bulmaya başladı. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra binbir emekle hayata geçirilmeye çalışılan evrensel ilkelerin kolları, kanatları kırıldı. Birey karşısında devleti önceleyen ve koruyan uygulamalar hayata çok hızlı bir şekilde geçirildi. Dünya genelinde hızla yaygınlaşan ve adeta salgın haline alan bu olumsuzluklar maalesef ülkemizi de derin bir şekilde etkiledi. Ülkemizi 20 yıla yakın bir zamandır idare eden AK Parti hükümetleri de başlangıçta herkes için özgürlük, herkes için adalet, herkes için insan hakları ve herkes için ekonomik refah temini için sınırlı ve yüzeysel olsa da bir takım adımlar atmış ise de sayısal anlamda güçlenip kendilerince devlete sahip olmaya başladıklarında bambaşka politikalara yelken açmaya başladılar. Hayatları boyunca daha da ziyade milli görüş çizgisinde yer aldıkları dönemde hangi uygulamaya karşı çıkmışlarsa bugün o uygulamaların katmerlisini yapmaya, hangi kurumlara karşı mücadele vermişlerse bugün o kurumları can siparine bir şekilde savunmaya başladılar. Dün grev önlüğünü giyerek işçiye destek olanlar bugün işçilerin grev yapmasını yasakladılar. Dün Diyaneti gerçek dini değil, devletin dinini Müslümanlara dayatıyor diyenler bugün devlete sahip olma serabının içinde aynı diyaneti kendi çıkarları doğrultusunda kullanmakta bir beis görmemeye başladılar. Parti programlarına üniversitelere mümkün olduğunca özgürlük sağlamayı ağdalı kelimelerle yazanlar, üniversitelerin kendi içerisinde seçimle rektör belirleme sürecine katılmalarını dahi ortadan kaldırdılar. Milli görüş gömleği sırtlarında iken ne Arap'ın Acem'e ne Acem'in Arap'a üstünlüğü yoktur düsturunu dillerinden düşürmeyerek ırkçılığa temelden bir karşı koyuş sergileyenler bugün ırkçılığın köküne kibrit suyu dökmek için başka bir ırkçılığı devletin temel politikası haline getirdiler. Açıklık ve şeffaflık adına tüm iddialarından vazgeçmişler, özellikle son 10 yılda hayatın her anlamında bir karartma uygulanmaya başlanmıştır. Ekonomi ve milli gelirin paylaşımı konusunda sergilenen temel politikalara uzun uzun değinmeye gerek yok.
Yıllarca seçim meydanlarında tek parti dönemini yoklukların, kuyrukların iktidarı olarak yerden yere vuranlar, geçen yıl soğanı, sarımsağı dahi temin edemediler. Günümüzde ise ayçiçek yağına saltanat kurdurarak ülkeyi nasıl bir noktaya getirdiklerini tescillemişlerdir. Gelinen bu noktada şunu açıklıkla ifade etmek gerekir ki, zamanında bozuk sistemle mücadele edenler sistemin başına geçince sistemi adil bir hale getirmek yerine sistemin bir parçası oldular. Bozuk tezgahtan bozuk mal çıkar. Tezgahı tamir etmezsen başındaki lütfü de olsa mal bozuk çıkacaktır, Nurettin de olsa mal bozuk çıkacaktır. Bugünkü idarecilerin anlayamadıkları temel nokta tam olarak da budur. Sisteme sahip olduklarını zannettiler ama sistemin oyuncağı oldular. Yazık ettiler. Hem kendilerine hem memlekete yazık ettiler. Onlarca yıllık birikimi heba edip bu millete yazık ettiler. Değerli arkadaşlar, biz milli görüş olarak ülkenin bu en çetrefilli ve gitgide karanlığa büründüğü bir noktada ilk günkü şuur ve ilk günkü mücadele azmimizle 2022 yılında da yürümeye devam edeceğiz inşallah. Bağımsızlar Hareketi'nin başlangıcında ortaya konulan temel ilkelerin hayata geçirilmesi için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Dün olduğu gibi bugün de önce ahlak ve maneviyat diyoruz. Ülkenin kalkınmasının ancak ve ancak üretimle olacağı iddiasını söylemeye devam ediyoruz. Ülkenin dışarıya karşı güçlü olması için Avrupa Birliği veya başka birliklerde kapı kulu olmak yerine İslam Birliği'ne öncülük etmesi gerektiğini dillendirmeye devam ediyoruz. Savaş değil barış, çatışma değil diyalog, çifte standart değil adalet, üstünlük değil eşitlik, sömürü değil adil düzen, baskı ve tahakküm değil, insan hakları, hürriyet ve demokrasi demeye devam ediyoruz. İşte biz bu ilkeler doğrultusunda değerli arkadaşlar politikalarımızı geliştirmeye devam ediyoruz. 94 yılında belediyelerde iktidar olduğumuz dönemlerde bu ilkeler doğrultusunda çalıştık, hizmet ürettik. Gerek 1980 öncesi, gerekse 1996 yılında kurduğumuz koalisyon hükümetleri sırasında hep bu uğurda politikalar ortaya koyduk. Biz bir siyasi partiyiz. Haliyle iktidar olmak için gayret gösteriyoruz. Elbette bu ülkeyi en iyi bizim yöneteceğimiz iddiasındayız. Ancak iktidara gelmek için veya geldiğimizde iktidarda kalmak için bu prensiplerimizin hiçbirinden taviz vermek durumunda değiliz.
Bozuk sisteme karşı muhalefetimiz sistemin başına geçinceye kadar hiçbir zaman olmadı, bundan sonra da olmayacaktır. Sistemin başındayken sistemin bozuk yanlarını düzeltme hedefinden ve gayretinden hiçbir zaman geri durmadık, bundan sonra da durmayacağız. Dün murdar dediğimiz ciğeri bugün soframıza geldi diye yemedik, bundan sonra da yemeyeceğiz. Evet, tekrar ediyoruz. Saadet Partisi olarak iktidara gelmek istiyoruz. Ancak bunu sadece o koltuklarda oturup emir sahibi olmak için değil, sahip olduğumuz değerleri, sahip olduğumuz ilkeleri iktidar yapmak için istiyoruz. Milli Görüş Partilerinin başına gelenler sadece ülkemizde değil, dünyanın hiçbir yerinde hiçbir siyasi görüşün, organizasyonun başına gelmemiştir. 4 partimiz kapatıldı. Liderimiz defalarca siyasi yasaklı hale getirildi. Öncü kadrolarımız, başta öncü kadrolarımız olmak üzere yüzlerce mensubumuz cezaevlerine konuldu. Buna rağmen her seferinde düşürüldüğü yerden doğrulmuş ve yoluna hiçbir taviz vermeden devam etmiş bir teşkilatız. Seçim sonuçlarına birçok defa üzüldük ama bu üzüntü bizi hiçbir zaman ümitsizliğe, bezginliğe düşürmedi. Bugün de yurt genelinde binlerce teşkilat mensubumuz biraz evvel sıraladığım değerler ve ilkeler ekseninde gece gündüz çalışmaya devam ediyor. Saadet Partisi bu değerler ve ilkeler doğrultusunda hareket etmeye devam ediyor. Bu değer ve ilkelerden verilecek tavizlerle elde edilecek konumları kesinlikle kabul etmedik. Bundan sonra da kabul etmeyeceğiz. İttifak ve koalisyon gibi oluşumlar noktasında da teşkilatlarımızın, tabanımızın beklentisi tam olarak da bu yöndedir. Kimi yerlerde ve kimi basın kuruluşlarında camiamıza yönelik çeşitli roller biçiliyor. Bir takım taktiklerle kendi stratejik hedeflerine ulaşmada bizi payanda olarak kullanmak isteyenler başarılı olamayacaklardır. Saadet Partisi şunu yapacak, Saadet Partisi bunu yapacak, şu ittifak içine girecek, bu ittifak içinde yer almayacak gibi sözlere ve yönlendirmelere karşı verilecek tek bir cevabımız var. O da Saadet Partisi kendine yakışanı yapacaktır. Yakışanı yapmak, güzel Türkçemizin en güzel deyimlerinden biri. Tüm camiamıza ve tüm kamuoyuna bu sözlerle seslenmek istiyorum. Dün olduğu gibi bugün de sahip olduğu değerler ve ilkeler doğrultusunda Saadet Partisi yakışanı yapacaktır.
Değerli arkadaşlar, 2022 yılına girerken bazı hususları da vurgulamak istiyorum. 2021 yılı ekonomiden adalete, eğitimden dış politikaya, Türkiye'mizin birçok alanda savrulma yaşadığı, sıkıntıların arttığı bir dönem olarak geride kalmakta. Durum ortada. Arife tarif gerekmez kabilinden detaylı bir şekilde Türkiye'mizin yaşadığı ağır sıkıntıları tek tek burada sayacak değilim. Malumunuz olduğu üzere Türkiye'de yasakların arttığı, düşünce özgürlüğünün kısıtlandığı ve iktidar partisinin hoyratça hareket ettiği bir süreci uzun yıllardır yaşıyoruz. Farkına vardınız mı bilmiyorum. Bizim kadim devlet geleneğimiz, örfümüz, kültürümüz ölmüş gibi hareket edilmekte. Kanunun yerini talimatların 80 milyonun iradesini bir kişinin aldığı bir sürecin içerisinden geçmekteyiz. Bu süreçten, bu ortamdan ancak ciddi bir restorasyon ile çıkabiliriz. Türkiye'nin her alanda çok ciddi ve titiz bir çalışma ile onarılmaya, yaralarının sarılmaya ihtiyaç vardır. Biz Saadet Partisi olarak eğitim, sağlık, dış politika, adalet, ekonomi, akla gelebilecek her alanda ciddi bir hazırlıkla milletimizin teveccühünü talep etmekteyiz. İnanıyorum ki 2022 yılında Türkiye'yi restore edecek kadrolar Saadet Partili kadrolar olacaktır. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin bugün içinde bulunduğu sorunlar devasa boyutlara ulaşmıştır. Toplumsal bir infialle karşı karşıyayız. Bu durum karşısında ise en büyük sorunumuz konuşulması gerekenlerin konuşulamamasıdır. Ekranlara bir bakın. Bu milletin derdinden ne kadar kopuk olduklarını rahat bir şekilde göreceksiniz. Milletimizin derdi açlık. İnsanımız geçinemiyor. İnsanımız geçim sıkıntısı çekiyor. Bakınız, burada bazı rakamları sizlerle paylaşmak istiyorum. Türk İş'in yaptığı en son araştırmaya göre Aralık ayında gıda fiyatları aylık %25.75 artmış vaziyette. Yine gıda fiyatları Aralık'ta yıllık bazda %54.96 artmış vaziyette. Bunu kendimizde, çarşıda, pazarda, raflarda bizatihi çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Yoksulluk sınırı Aralık ayında 13.072 lira 51 kuruş seviyesine kadar çıkmış durumda.
Bu düzenin ve çarkın değişmesi bizim boynumuzun borcu. Milletimizin derdinin farkındayız. Çözüm yolunda biliyoruz. İnşallah bu sorunları çözmek Saadet Partili kadrolara, Saadet Partisi iktidarına nasip olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.